Sen şöyle biraz öne geç.
Erdemli ilçemiz sporun etrafında kenetlenmiş, kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla spora olan ilgisini bu turnuvaya yansıtmış ki 18 yıl boyunca devam etmiş. Ve gördüm ki sadece belli bir yaş grubu değil, her yaş grubundan ve özellikle de hanım kardeşlerimizin ilgi göstermesi dikkat çekici.
Kadınların, hanım kardeşlerimizin bu turnuvaya, spor müsabakalarına ilgi göstermesi, inanıyoruz ve biliyoruz ki centilmenlik düzeyini daha da artıracaktır. Bu turnuvaların kardeşçe, dostluk çerçevesinde geçmesine de büyük katkı sağlıyordur ve sağlayacaktır.
Her sene düzenlenen bu maça izlemeye geldik. Bir senedir bu maçı bekliyoruz. Rakibimiz yenmek istiyoruz. Bu sene de şampiyon olmak istiyoruz.
Her sene olduğu gibi bu sene de turnuva maçları başladı. Takımımızın her zaman arkasındayız. Çok heyecanlı bir maç. Daha ilk maçımız. İleride bir sürü maçımız var. Umarım şampiyon oluruz. Takımımızın arkasındayız.
Köyümün adını taşıyorum ve köyümü temsil etmek için buraya geldim. Geleneksel olan bu yarışmalarda her sene inşallah burada olacağım ve köyüme destek vereceğim. Gücüş'ün kadınları da erkekleri de inşallah kazanacak.
Eğlence için buradayız. Dostluk kazansın.
Biz gençler mutlu olsun diye elimizden geleni yapıyoruz. Turnuvanın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Birbirlerine kaynaşmayı sağlıyor, kötü alışkanlıktan uzak durmalarını sağlıyor, büyüğe küçüğe saygı öğretiyor.